Hem de bu yaşlılık psikolojisinin üzerine salgının eklenmesiyle birlikte yaşlılarımızın ruh sağlığı nasıl etkileniyor diyebiliriz. Oldukça karışık bir dönem hepimiz için. Aynı zamanda yaşlılar için de karışık bir dönem. Yaşlılığın genel bir psikolojisi yok. Nasıl insanların genel bir psikolojisi yoksa o yaş döneminde genel bir psikolojisi yok. Çok bireysel, çok kişiye dönük bir Durum bu. Tıpkı genel yaşlanmanın da çok bireysel olduğu gibi, 65-70 yaşındaki insan görüyorsunuz, gerek fiziksel sağlıkları, gerekse ruhsal sağlıkları, gerekse yaşam kaliteleri, hepsi birbirinden çok farklı olabiliyor. Hı hı. Yaşlılar için de böyle. Biraz daha spesifik olarak bu salgın dönemine gelirsek, yaşlılık dönemindeki insanların iki türlü, iki sınıfta konuşmak istiyorum. Bir tanesi ee, tamamen fiziksel ve zihinsel sağlığı yerinde olan yaşlılar bir de maalesef zihinsel sağlığı yerinde olmayan demansı olan kognitif ve davranışsal belirtileri olan yaşlılar. Çünkü onlarla ilgili de ciddi sıkıntılar e, oluyor şu anda. Ruh sağlığı yerinde olan ve kognitif belirtisi olmayan yaşlılar için e, yaşlılık e, psikiyatrisi çalışma grubumuzda daha önce yayınlandı bir öneriler ve dikkat edilmesi gereken konularla il, ilgili bildirisi oldu. Çok kısaca özetlersem, bu dönemde yaşlıların beslenmesi, e, bir şekilde salgın sırasında, o zaman sokağa çıkma yasağı yoktu, birazcık Hı -hı. açık havaya maruz kalabilmeleri, e, yakınlarıyla sık görüşebilmeleri, gerek ilaç gerekse yiyecek konusunda desteklenmeleri, e, e, özellikle uyarılarımız içindeydi. Ev içindeki bu sokağa çıkma yasağından sonra eklenen maddelerimiz de şunlar oldu. Ev içinde torunlarıyla görüşebilecekleri telefonla bir ortamın daha sık hazırlanması, gene ev içinde doğru ilaçlarını alabildikleri, yeterli yiyecekleri olduğunun konfirme edilmesi, evet. en azından ev içinde belli adımları atarak fiziksel sağlıklarını ya da belli ufak tefek hareketleri yaparak fiziksel sağlıklarını korumaya çalışmalarını öneriyoruz. Çünkü fiziksel sağlık bozulduğu zaman ruhsal sağlıkta da dolaylı olarak bozuluyor. İzolasyon ve yalnızlık hissi çok büyük bir problem. Hı hı. İzolasyon ve yalnızlık hissinin halledilmesi için şu bilgiyi bütün yaşlılarımızla paylaşmamız lazım. Aileler ve hekimler olarak. İzolasyon ve yalnızlık bir durum, bir his değil. Hı hı. Şu anda bir izolasyon ya da yalnızlık durumundasınız ama bunu his olarak benimsemeleri gerekmiyor. Bu bir durum. E, dolayısıyla Torunlarıyla, evlatlarıyla, arkadaşlarıyla daha sık görüştürme, konuşturma, görüntülü konuşturma hı hı. mümkünse ailelerin bu konulara birazcık daha önem vermesi. Hatta hastanın kendini güvende hissetmesi açısından kendi doktorlarıyla mümkünse eğer görüntülü sıkıntılarının paylaşılması ve konuşulması hı hı. gerekirse e, ahbaplarının çocuklarıyla o, o yaşlının çocukları irtibat kurabilir, o iki yaşlıyı birbiriyle görüntülü bir şekilde konuşturabilirler. Hı hı. Yeter ki o yaşlının bu izolasyon durumunun duyguya dönüşmesini engelleyelim. Hı hı. Ee, genellikle yaşlılar kendi hallerine bırakılınca peynir ekmek yemeye daha meyilli oluyorlar. Düzenli Esame. ve immün sistemin e, bozulmayacağı şekilde düzenli beslenmek için uyaralım ve yaptıralım. Hı hı. herkesin evinde az çok bir koridor var ve bazı fiziksel hareketler var. Bunları YouTube'da da bulabilirsiniz. Mesela Türkiye Alzheimer Derneği'nin sayfasından da biraz paylaştık. Yaşlılara uygun ev içi egzersiz yazıldığı zaman zaten bunları bulabilirler. Hastalarımıza bu ev içi egzersizleri de tavsiye ederek sarkopeni denilen yaşlılığa ait ve ölümü en çok çabuklaştıran şeyi m, durumu engellemeye çalışmamız lazım hı hı. fiziksel egzersizi olan e, yemeği olan ilaçlarını düzgün alan bir yaşlı kendini korunmuş kullanmış e, önemsenmiş e, hissettiği için de o e, izolasyon durumu bir depresif duygulanıma dönmeyebilir hı hı. kaygılı yaşlılar var çünkü televizyon sürekli yaşlılar ölüyor yaşlılar ölecek yaşlılar ölüyor diye bir e, şeye geçti anonsa bir kişi bir şey söylüyor herkes onu tekrar ediyor yani medyadaki e, meslektaşlarımın yaşlılar konusundaki bilgileri derlemek ve onlara yardım etme konusunda biraz tembel olduğunu düşünüyorum aslında hmm. e, o bir, birisi bir şey söylüyor hepsi aynısını söylüyor hmm. e, tekrar konuya dönersem e, bu e, yaşlıların daha çok ölmesi e, bilgisi Bilimsel olarak doğru ama medyadan bu kadar çok pompalanınca yaşlılarda kaygı, huzursuzluk, ölüm korkusu ve uyku hı hı. bozukluklarını çok ciddi tetikledi. E, ve uyku bozukluklarıyla ilaç ihtiyacını çok tetikledi. E, psikiyatri camiasında ilk aklımıza gelen mutlaka melatonin ve arkasından sedatif özellikle antidepresanlar olmalı. E, nöroleptikler uyku ilacı olarak yaşlılarımıza bu dönemde hı hı. E, hele nöroleptikler immün direnci de düşürdüklerinden, Karşılarımız uyku için kesinlikle tavsiye edilmemeli. Onu